Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emel Çolakoğlu. Videoyu geçmeden önce size teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü iki ay gibi kısa bir sürede, hatta iki ay bile değil, bir buçuk ayda neredeyse bin aboneli bir kanal oldu. Ve gittikçe büyümeye devam ediyor. Bu yolda beni yalnız bırakmadığınız için, bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum ve sizin desteklerinizi yine bekliyorum. Şimdi hazırsanız bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü konumuz somut terimlerle soyut akıl yürütme. Ne demek istediğimi zaten videonun sonunda anlamış olacağız hep beraber. İngiliz psikolog Peter Wason tarafından yapılan bir çalışma bu. Wason insanların mantıklı düşünüp düşünmediklerini veya nasıl mantık sorularını çözdüklerini merak ediyor ve bin dokuz yüz altmış altı yılında bu sorunun cevabını aramaya başlıyor. Ve bugün kendisinin bizim için hazırladığı testlerden birkaç tanesini yapmaya çalışacağız. İlk testimizle başlayalım isterseniz. Sanırım hazırsınız. otuz saniye gibi bir süre koydum ben bu soru için ama siz videoyu durdurup burada sorunun cevabını bulabilirsiniz. Unutmayın, bu soruyu çözenlerin yüzde yetmişi yanlış cevap verdi. Bakalım siz soruyu çözebilecek misiniz? Ekranda dört kart görüyorsunuz. Bu tüm kartların tek yüzü renkli ve diğer yüzlerinde de birer sayı var. Sorumuz şu. Eğer tüm mavi kartların arkasında çift sayı var ise bunun doğru olup olmadığını hangi iki kartın arkasına bakarak bulabiliriz? Ne yaptığınızı merak ediyorum. Yine yorumlarda bunları yazarsanız ben de sizinle birlikte aşağıda tartışmak isterim. Bu testin cevabı mavi kart ve üç numaralı kart. Mavi kart açmamızın sebebi arkasında çift sayı görmemiz gerekiyor. Bir de üç numaralı kartı açmamız gerekiyor. Eğer önermemiz doğruysa arkasında mavi hariç başka renkler olması gerek. Yani aslında biz kontrol etmek için normalde yanlış olabileceğini düşündüğümüz kartı açmamız gerekiyor. sekiz numaralı kartı açmamız hiçbir işe yaramaz. Çünkü arkasında mavi de olabilir, olmayabilir. Bu bizim işimize yarayacak bir bilgi değil. Bu çalışma sonucunda Wason görüyor ki bu soruyu yüzde yetmiş oranında yanlış yapan insan var. Ve öğrenciler doğruluğunu kontrol etmek için o kadar çok çalışıyorlar ki, üzerine düşüyorlar ki yanlışlamayı görmezden geliyorlar. Sonrasında Wason'dan sonra araştırmacılar bir soru ortaya atıyorlar ve diyorlar ki biz bunu günlük hayattan örneklerle versek, bu soruyu biraz daha geliştirsek acaba insanlar problemi çözebilecekler mi? Bunun için de bir çalışma yapıyorlar ve otuz iki tane öğrenci seçiyorlar. Bunları on altı on altı diye ayırdıktan sonra bir tanesine soyut kavramlı yine bir test yapıyorlar. Diğer öğrencilere de tematik problemler adı altında yeni kartlar oluşturuyorlar. Şu an ekranda gördüğünüz sayı ve harflerden oluşan kartlar yine ve buradaki önermemiz şu. Eğer kartın bir yüzünde harf bir sesli harf ise diğer yüzünde çift olması için hangi kartları kontrol etmemiz gerekiyor?
Az önceki soruya aslında çok benziyor. Yine bu sorunun cevabını yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Diğer grupta ise ekranda gördüğünüz taşıtlar ve şehirlerin olduğu kartlar var. Önermemiz burada şunu söylüyor. Bir kişi Manchester'a her zaman arabayla gider. Bu önermeyi yine kontrol etmek için hangi kartları açmamız gerekiyor? İlk testin sonucuna bakacak olursak E kart ve yedi kart olması gerekiyor. Birinci testteki gibi E kartının arkasına çift olması gerekiyor. Bunun kontrolünü yapmam için, yani doğru olup olmadığını görmem için yedi sayısının arkasına da bakmam gerekiyor. İkinci gruba geldiğim zaman muhtemelen doğru yapmışsınızdır. Birinci kartımız Manchester, ikincisi de tren olacaktır. Çünkü Manchester'ın arkasında araba olması gerekiyor. Neden? Hatırlayalım. Manchester'a her zaman arabayla gittiğini söylüyordu. O zaman ilk bakacağımız kart Manchester. Sonrasında yine doğru olup olmadığını bulmak için trenin arkasına da bakmamız gerekiyor. Çünkü orada Manchester yazıyorsa bu insan her zaman Manchester'a arabayla gitmemiştir. Yani önermemiz yanlıştır. Soyut grupta doğruların oranı yüzde on iki buçuk. Tematik problemdeki, e, tematik gruptaki öğrencilerin doğruluğu yüzde altmış iki buçuk. Ona geleceğim zaten. Şimdi diyorum ki neden peki biz bu soruları yanlış yapıyoruz? Videonun başında söylediğim gibi aslında durumu destekleyen kartları tercih ediyoruz. Bu kartlar arasında biz birincisini seçiyoruz. Sonrasında bu kartı destekleyen diğerini seçiyoruz. Ama yapmamız gereken, evet, birinci kartı aldık. İkinci kart onu kontrol etmek amacıyla seçmemiz gereken kart. Yani bu durum doğru mu yanlış mı? Ben o kartı seçip karar vermem gerekiyor. Yani destekleyen kartı seçmememiz gerekiyor. Peki bu testler bize neyi gösteriyor aslında? Videonun başından beri üç test yaptık. Hatta videonun sonuna sizin için bir tane de ben seçtim. Ona ekleyeceğim. Waze'in hazırladığı bu testler soyut problemleri algılayışımızı ölçmemizi sağlıyor aslında. Sayı ve harfler verdiğimiz zaman farklı. Günlük hayatla bunu bağdaştırdığımız zaman aslında sayı ve rakamlara göre çok daha rahat bir şekilde problemleri çözebiliyoruz.
Ayrıca bu testlerden şu sonucu da çıkartabiliriz. Kendi hayatımızda problem çözerken doğrulayıcı destekleri değil, yanlış veya kontrol edici sorunları da çözmemiz gerekiyor. Aynı bugün yaptığımız testlerdeki gibi. Videoyu bitirmeden önce sizin için bir tane daha soru buldum. Şu an ekranda gördüğünüz yine dört tane kartımız var. Önermemiz de şu. yirmi bir yaşından küçüklere içki satılmayan bir barda olduğunuzu düşünün. Bu kartlar bize içki içenlerden birini gösteriyor. Bu dört kişiden hangisinin yasaları çiğnediğini bulmak için hangi kartları açmam gerekiyor? Bu testleri yaptıktan sonra arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir de onlara sorun bakalım. Abone olmadıysanız abone olmayı, yorum yapmayı ve yine dediğim gibi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında buluşalım. Oraya yazabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.